Gündemle alakalı bir takım ifadelerde bulunacağım. Akabinde de siz değerli basın mensubu kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın soruları varsa onları cevaplamaya gayret göstereceğim inşallah. Bugün üç Kasım iki bin yirmi üç. üç Kasım'da neler olmuş geçmişte? Şöyle bir baktığımızda üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuzda Gülhane Parkı'nda Tanzimat Ferhanı, Fermanı ilan edildi ve Osmanlı Devleti yeni bir döneme girmişti malumunuz. Yine üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde bugünkü gibi acı bir dönem yaşadık ve Musul İngilizler tarafından işgal edilip coğrafyanın bugünkü hale gelmesinin temel taşlarından biri döşenmişti. Belki de üç Kasım'ın en önemli yıl dönümlerinden bir tanesi de üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde AK Parti erken seçimle tek başına iktidar olmuştu ve Türkiye'de yirmi yıllık iktidarın, e, başlangıcı olmuştu. Nasıl olmuştu o süreç? Birçoklarımız hatırlar, yirmi sekiz Şubat gibi hatırlamayı istemediğimiz bir dönem yaşandı. Refah Partisi, Türkiye'nin o gün için en fazla oy almış siyasi partisi kapatılmıştı. Milli Görüş kurucusu merhum Erbakan Hoca siyasi yasaklı hale getirilmişti. Hemen akabinde Fazilet Partisi kurulmuştu. Fazilet Partisi'nde yenilikçi gelenekçi kavgası başlatılmıştı. O gün gelenekçi kısmı yaşlılıkla suçlayan, torunlarını sevme tavsiyesinde bulunan insanlar bugün yaşlandılar. Torun sevme yaşına geldiler. Ama o gün eleştirdikleri yaşta, siyaseti bırakmak istedikleri yaşta bir arada götüren büyüklerimizi eleştiren insanlar bugün yirmi yıl içerisinde bir arada bulunma becerisini dahi gösteremedikleri bir süreci hep beraber yaşadık. Tabii bedenimiz değil ama kalben yorgun bir dönem yaşıyoruz. Gazze'de gönlümüz, yüreğimiz, her şeyimiz Gazze'de atıyor. Oradaki acıyı hissediyoruz, iliklerimize kadar hissediyoruz. Elimizden bir şey gelmemenin acısını yaşıyoruz. Tabii Filistin Milli Görüş Hareketi'nin varlık sebeplerinden bir tanesi. bin dokuz yüz altmış dokuzda büyüklerimiz bu yola çıktıklarında, Milli Görüş Hareketi'ni başlattıklarında umdelerden bir tanesi yeni bir dünya kurabilmekti. Yeni bir dünyanın kurulabilmesi de Özgür Filistin Devleti'nden geçiyor idi. yirmi beş gün oldu. yirmi beş gündür Gazze bombalar altında. Acı şeyler yaşadık. Belki de en acısını <clears throat> yaklaşık iki hafta kadar önce hastanenin <clears throat> bombalanması döneminde yaşanmıştık. Orada binlerce kadın, binlerce çocuk katledildi. Meclisteydik. Saadet Partisi grubu olarak meclis faaliyet halindeydi o esnada. Bu haberi alır almaz, hastanenin bombalanma haberini alır almaz Diğer parti gruplarına da çağrıda bulunduk. An itibariyle meclisin çalışamayacağını, hemen bir kınama mesajı yayınlamamız gerektiğini ve dünyaya bu acıyı e, T B M M olarak duyurmamız gerektiğini ifade ettik. Sağ olsun mecliste bulun, grubu bulunan bütün partiler bu çağrımıza kulak verdiler ve dünyada hastane saldırısını kınayan ilk meclis olduk. Tabii kınama yeterli mi? O an için onun yapılması gerekiyordu. Onu başarmıştık. Ertesi gün olduğunda Türkiye'deki gündemin Gazze olması için bir şeyler yapmamız gerekiyordu. O gün planlamada yaptığımız önergelerin hepsini geriye çektik ve Saadet Gelecek grubu olarak meclise hastanenin bombalanması ile alakalı bir heyet oluşturulması gerektiğini, meclis tarafından bir heyet oluşturulması gerektiğini, bütün partilerin buraya bir temsilci vermesi gerektiğini ve bu heyetin bölgeye giderek yerinde incelemeler yapması gerektiğiyle alakalı bir teklif sunduk. Çok üzücü bir tablo ile karşılaştık. Bizim bu teklifimize en sert muhalefet AK Parti tarafından geldi. Üzüldük. Ben eminim ki bizim içimiz ne kadar yanıyorsa iktidar mensubu arkadaşlar, meclis çatısı altında siyaset yapan tüm arkadaşların içi yanıyordur. Ama içimizin yanmasını eyleme dönüştürmediğimiz takdirde o Gazze'de yaşanan acıya fayda sağlayan var, sağlama durumumuz söz konusu olmayacak. Bir şeyler yapılması gerektiği alakalı bir önerge verdik. Maalesef AK Parti ve M H P oylarıyla bu önerimiz reddedildi. Reddederken AK Partili arkadaşlar bize dönüp meclisin bir S T K olmadığını, Saadet Partisi'nin Filistincilik oynadığı ile alakalı çok ağır ithamlarda bulundu. Ama meclisin S T K olmadığını iddia ettikleri saatlerde AK Partili milletvekili arkadaşlarımız meclisin önünde İsrail'i kınayan bir basın toplantısı yapıyorlardı. Bu da e, samimiyet testi anlamında güzel bir örnek olduğunu, iktidarın samimiyet testi açısından güzel bir örnek olduğunu ben düşünüyorum. Tabii meclisten bu e, heyet gönderme kararı çıkmayınca biz duramadık. Yani bir şeyler yapılması gerekiyordu. Farkındalık oluşturulması gerekiyordu. Bir miting yaptık. E, bütün kamuoyu takip etti. Saadet Partisi ve Gelecek Partisi ile beraber Hüdapar'ın da dışarıdan destek verdiği bir miting e, gerçekleştirdik. Kamuoyunun dikkatini oraya çekmeye gayret gösterdik. Akabinde de biz kendi adımıza bir heyet gönderme e, ihtiyacı hissettik. Bu sabah saat altıda dört milletvekili arkadaşımız Mısır'a gittiler. Oradan Refah sınır kapısına gitmeye gayret gösterecekler. Geçebilirler, geçemezler bilmiyoruz ama Gazze'ye geçme noktasında da teşebbüste bulunacaklar. Tabii bu çalışmalar yapılırken son derece dikkatli olunacak. Dikkatli olmamızın en önemli sebebi de yardım faaliyetlerinin aksamamasına da özen göstereceğiz. Tam tersi o aksamalar varsa, yardım faaliyetlerinin Gazze'ye gitmesiyle alakalı aksamalar varsa o aksamaların giderilmesiyle alakalı da bir gayret içerisinde olacağız.
İktidar miting yaptı. Ben mitinge giden bütün kardeşlerimize Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Ama mitingi gerçekleştiren arkadaşlarımıza da sizlerin vasıtasıyla birkaç söz söylemek istiyorum. İktidar merci miting yapma mecli değildir. İcraat makamıdır. Bugün bizim hala büyükelçimiz İsrail'de bekliyor. Olaylar başlamasından birkaç gün sonra İsrail Türkiye'deki büyükelçisini çekmesine rağmen biz oradaki büyükelçimizi hala çekmedik. Kürecik Radar İstasyonu hala bugün Amerika ve İsrail'e istihbarat bilgileri veriyor. Malatya'daki, bizim coğrafyamızdaki bir üs, Gazze'deki insanlarımızın bombalanmasına yönelik istihbarat bilgileri veriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir soru önergesi verdim. Dedim ki iki bin dokuz yılında yine bugün olduğu gibi Gazze bombalanırken dönemin askeri üst düzey bir yetkilisine soru sorulduğunda Gazze'yi bombalayan subaylar Türkiye'de eğitim aldı mı sorusuna evet cevabı verilmişti. Bugün aynı soruyu ben yine soruyorum dedim. Bugün Gazze'yi bombalayan İsrail uçaklarının pilotları Türkiye'de eğitim aldı mı almadı? Bu sorunun cevabını on güne yakın bir zaman geçti. Hala cevabını alamadık arkadaşlar. Bu bizim için çok üzücü bir durum. İskenderun limanından hala gıda maddeleri İsrail'e sevkiyat ediliyor. İsrail'in akaryakıt ihtiyacı hala Akdeniz'deki limanlarımızdan İsrail'e sevkiyat yapılıyor. Bunlarla alakalı niye bir tedbir alınmıyor? Niye bir yaptırım uygulanmıyor? Bizim acı duyduğumuz, hicap duyduğumuz e, hususlardan da bir tanesi. Ekonomi, Türkiye'nin değişmez gündemlerinden bir tanesi. Değerli arkadaşlar, Milli Görüş Hareketi sadece bir yıl doksan altı doksan yedi döneminde iktidar olma başarısı gösterdi. Bugün bizi idare eden arkadaşlarımız, geçmişte beraber siyaset yaptığımız, daha sonra Milli Görüş gömleğini çıkardık diyerek AK Parti çatısı altında siyaset yapan arkadaşlarımız yirmi bir yıldır görev başındalar. Matematik veri üzerinden konuşuyorum. Bir yıllık Milli Görüş Hareketi'nin yaptığı icraatlar büyüktür yirmi bir yıllık AK Parti döneminde yapılan icraatlardan. Niye bunu söylüyorum? Daha dün Merkez Bankası Başkanı enflasyonla alakalı e, açıklamalar yaptı. üç ay önce bir enflasyon hedefi verilmişti. üç ay sonra bu enflasyon hedefini daha da büyütmek durumunda kaldık. Orta vadeli program adı altında birçok rakamlar verildi ama bu rakamların hepsi eminiz ki tutmayacak. Nereden biliyoruz? Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. iki bin on bir yılında Trabzon'a gelen iktidar yetkilileri sizlerin vasıtasıyla kamuoyuna bazı mesajlar verdiler. iki bin on bir yılında Trabzon'da dedi ki iktidar yetkilileri iki bin yirmi üçte Türkiye dünyanın onuncu büyük ekonomisi içerisinde yer alacak dediler. Bu açıklamayı yaptıklarında Türkiye dünyanın on yedinci büyük ekonomisiydi. Bugün yirmi birinci sıraya düşmüş vaziyetteyiz. iki bin on bir yılında Trabzon'a gelen iktidar yetkilileri iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde enflasyon tek haneli olacak dediler. Bu açıklamayı yaptıkları tarihte enflasyon yüzde ondu. Bugün enflasyon yüzde altmış. Birazdan enflasyon rakamlarını açıklayacaklar. Belki de açıklanmıştır şu saat itibariyle.
iki bin on bir yılında Trabzon'a gelen iktidar yetkilileri işsizlikle alakalı, e, diğer istihdamla alakalı, turist sayısıyla alakalı, otoban ile alakalı, bölünmüş yolla alakalı, trenlerle alakalı, nükleer santralle alakalı, doktor sayısıyla alakalı, hatta sigara içme oranı ile alakalı açıklamalar yaptılar, hedefler yaptılar. Bir tanesini dahi tutturamadılar. Bir tanesini dahi. Deprem dediler, pandemi dediler, birçok dış güçler dediler. Arkadaşlar, pandemi tüm dünyada oldu. Deprem bizim ülkemize mahsus bir e, özellik. Cenab-ı Allah bir daha öyle bir acı yaşatmasın. Orada iktidarın yapacağı tüm adımların sonuna kadar arkasında olacağımızı ben bir kere daha ifade etmek istiyorum. Ama bütün bunlar olurken faizde dünyanın beşinci kötü ülkesiysek, enflasyonda dünyanın dördüncü büyük ülkesiysek bir takım şeyleri sorgulamak muhalefetin en doğal hakkıdır. Meclis çalışmalarına ısrarla diyoruz ki gelin beraber çalışalım. Gelin beraber bu çalışmaları yürütelim. Siz tek başınıza bu sıkıntıların altından kalkma becerisini kaybetmiş vaziyettesiniz. yirmi yıl, yirmi bir yıl geçti. Ve yirmi bir yıl sonunda ekonomide, adalette, dış politikada, sağlıkta, eğitimde aklınıza ne geliyorsa bir şikayet silsilesi halinde gelmiş vaziyette coğrafyamız. Muhalefeti de masanın etrafına oturtun, bir fikir e, müzakeresi yapılsın, beraber bir yol haritası izlensin. bir Kasım'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ikinci yasama yılı açıldı. Ve biz bir Kasım'dan bu tarafa Saadet Partisi olarak meclise dedik ki gelin arkadaşlar şu seçimden önce vermiş olduğunuz mülakat sözünü konuşalım dedik. Netice ne oldu sizce? AK Parti ve M H P oylarıyla bizim bu önerimiz reddedildi. İkinci gün dedik ki deprem hadisesi, Türkiye'nin kanayan yarası, yüz on milyar dolarlık bir zarar, bir bütçe oluşturulması gerekiyor. Bununla alakalı bizim de size katkımız sağlansın şeklinde önerimiz AK Parti ve M H P oyları tarafından reddedildi. Gözden kaçırılan bir hadise, yüz on milyar dolarlık bir bütçeden bahsedildi. Doğru. Ama Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından yerinde dönüşüm kararı ile otuz beş kırk milyar dolarlık bir tasarruf sağlandı. Bu gözlerden kaçırıldı. Hala açıklamalar yapılırken yüz on milyar dolardan bahsediliyor. otuz beş milyar dolarlık tasarruf göz önünde, gözden kaçırılıyor maalesef. Devamında ertesi gün dedik ki bu TOKİ'leri bir masaya yatıralım. Türkiye'nin kanayan bir yarası, temeli atılmış yapılmayan TOKİ'ler var. Hiç başlanmamış TOKİ'ler var. Bunları konuşalım dediğimizde yine AK Parti ve M H P oylarıyla bu önerimiz de maalesef reddedildi. Filistin'i biraz önce ifade ettim. Filistin'de gündemli bir toplantı yapalım dediğimizde iktidar tarafından reddedildi. Uyuşturucu bugün toplumun en büyük problemlerinden bir tanesi. Biz Saadet Partisi olarak şu iddiadayız. Türkiye'deki en büyük problem ahlaki ve manevi tahribat. Ülkemiz, neslimiz çok hızlı bir şekilde felakete sürükleniyor. Bu hususları meclis gündemine getirelim dediğimizde yine AK Parti ve M H P oylarıyla maalesef reddedildi.
Yine kamuoyunda çok tartışılan bir husus, çoklu maaş meselesi. Bürokratların birçok kurumdan maaş alması meselesi. Gelin bunu bari konuşalım dedik ama maalesef yine iktidar ortakları tarafından bu önerimiz de reddedildi. Bir de K H K meselesi var. Ülkemizin kanayan yaralarından bir tanesi. İçerisinde e, gerçek anlamda suçluları ayırt edecek, yani masumları, suçları ayırt edebilecek bir komisyon oluşturalım. Tekrar bu konuları masaya yatıralım dediğimizde iktidar tarafından reddedildi. Üniversite gençliğimizi konuşalım dedik. Üniversitede okuyan gençlerimizin önemli bir kısmı Türkiye'de yaşamak istemiyor. Yurt dışında yaşamak istiyor. Gelin bunları konuşalım dediğimizde yine AK Parti ve M H P oylarıyla maalesef bu reddedildi. Beyin göçü. Gelin bunu konuşalım dedik. Bak çok kıymetli değerlerimizi kaybediyoruz dedik. Bu önerimiz de iktidar tarafından reddedildi. Buradan şu soruyu sormak istiyorum. Biz hangi öneriyi getirirsek iktidar bizimle oturup bu konuyu konuşmak için bir talepte bulunacak. Tezkere hadisesi yaşandı. Defalarca çağrıda bulunduk. Ya gelin şu tezkereyle alakalı bize bir bilgi verin. Hiçbir şey söylemiyorsunuz. Sadece bu tezkereye evet oyu vermemizi istiyorsunuz. Niçin bizden evet oyu istiyorsunuz? Bir açıklama yapın dediğimizde bunun cevabını maalesef alamadık. Değerli arkadaşlar, bu hafta meclise bir yasa getirildi. Kentsel dönüşüm yasası. Deprem bölgesindeki sıkıntıları aşabilmek için, Türkiye'deki konut ihtiyacını giderebilmek için böyle bir yasa getirildi. Bu yasa için görüşmeye ayrılan vakit ne kadar biliyor musunuz? Vakit ne kadar? iki saat yedi dakika. Türkiye'nin önemli problemlerinden biri kentsel dönüşümü konuşabilmek için iki saat yedi dakikada biz neyi konuşabiliriz? Yapmayın dedik, etmeyin, gelin biraz daha geniş zaman aralığı verin, bu hususu konuşalım dediğimizde maalesef yine AK Parti ve e, M H P oylarıyla e, bunlar da reddedildi. K Y K problemi. Hep beraber yaşıyoruz. Her gün bir sorun patlıyor. Gelin bunları konuşalım dediğimizde yine reddedildi maalesef. Değerli arkadaşlar, asansörü bile yürütmeyi beceremeyen hükümet Gazze'ye tankları yürütemez. Biz daha bir asansör meselesini çözemedik memlekette. Filistin'deki problemleri çözme şansımız söz konusu olmayacaktır. Faiz problemi. Bir seçim dönemi iktidardan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan faizin tek haneye inmesiyle alakalı mitingde konuşmalarını dinledik. Tebrik ettik. Faizle mücadele kim ediyorsa biz onun yanındayız. Tek hane olması yetmez. Faizsiz bir ekonomik düzen kurulması gerektiğini ifade ettik. Seçim akşamı Sayın Cumhurbaşkanı balkon konuşmasında faizi yüzde sekiz buçuğa kadar indirdiklerini, daha da indireceklerini ifade etti. dört ay geçti. Faiz ne oldu? yüzde otuz beşe çıktı. Ve yüzde elliye doğru hızla gidiyor bu. Naslar, şunlar, bunlar, ayetler hepsi bir kenara itildi.
Dünyanın ekonomik gerçekleriyle karşı karşıya kalmak durumunda kaldık maalesef. Bütçe görüşmeleri önümüzdeki hafta önümüze gelecek. Tartışacağız, konuşacağız ama yine iktidar muhalefetin önerileri elinin tersiyle itecek. Biz bu işi biliyoruz, bizim dediğimize uymak zorundasınız diyecek ve meclis başkanının görüşmelerin sonunda kabul edenler etmeyenler oylamasıyla bu bütçede meclisten geçecek. yirmi bir yıldır iktidar partisinin hazırladığı bütçe meclisten geçiyor. Netice, yoksulluk sınırında bir ailenin geçinebilmesi için eve dört tane maaş girmesi gerekiyor. Dört tane. Anne çalışacak, baba çalışacak, büyük evlat çalışacak, küçük evlat çalışacak ki asgari ücretli bir işte o aile yoksulluk sınırında geçinebilsin. iki yüz yirmi dört aydır açlık sınırı bu ülkede asgari ücretin üzerinde arkadaşlar. Açlık sınırı diyorum bakın. iki bin ikide bu arkadaşlarımız iktidara gelirken miting meydanlarında bir ellerine çay bardağını alıyorlardı, bir eline simit alıyorlardı, bir hesap yapıyorlardı. Asgari ücrette bunun geçinemeyeceklerini ifade ediyorlardı. Aradan yirmi bir yıl geçti. Muhalefet partisi olarak ben de bugün çıkıyorum. Bir elime çay bardağını, bir elime simit alıyorum ve asgari ücretli bir ailenin çay simit hesabıyla geçinemeyeceğini söylüyorum. Hani biz çocukken masallar anlatırlardı ya, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, dönüp arkamıza bakmışız ki bir arpa boyu yol alamamışız. yirmi bir yıl boyunca maalesef biz arpa boy, bir arpa boyu yol alamadık. Yollar yapıldı, köprüler yapıldı, havalimanları yapıldı, stadyumlar yapıldı, başörtüsü serbest bırakıldı, Ayasofya açıldı. Ben bunlardan dolayı teşekkür ederim hükümete. Ama asıl konuşulması gereken Türkiye'mizin geleceğini biz ipotek altına aldık. Borçlu bir ülkeyiz. Yıl sonuna kadar yüz altmış milyar dolar ödeme yapacağız. Öğrenebildiğimiz rakamlar kadarıyla söylüyorum. İsrail'e bugün kafa tutamamamızın, Filistin'in yanında icraat anlamında yer alamamamızın sebebi bu arkadaşlar. Yıl sonuna kadar ödemek zorunda olduğumuz para. Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek kapı kapı dolaşıyor. Kaynak bulmaya çalışıyor. Kaynaktan kasıt ne? Borç bulmaya çalışıyor. yirmi yıldır katlanan borcumuzu biraz daha artırıp nefes alabilmek için ülke ülke gezip bir kredi bulma noktasında gayret gösteriyor. Toparlıyorum. İktidara çağrımız şu. Lütfen Filistin konusunda samimi olalım. Lütfen Gazze'ye eylem yaparak İsrail hükümetine, İsrail devletine eylem yaparak, yaptırım yaparak onları hizaya getirmeye gayret gösterelim. Bir kere daha söylüyoruz. İsrail güçten anlar. Bugün Amerika'sı onun arkasında, Avrupa'sı onun arkasında, İslam devletlerini oradaki coğrafyayı harekete geçirebilecek birliktelikleri toparlamamız gerekiyor. D sekiz gibi bir imkan var elde. sekiz tane ülke yirmi beş gün oldu. Filistin'in yanında yer alan sekiz tane ülke hükümet bir araya getirmek için gayret içerisine girmiyor. İslam İşbirliği Teşkilatı'nı toplama noktasına bir gayret içerisinde maalesef girmiyoruz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Türk Birliği toplantısına gitti. İnşallah oradan güzel haberler alır diye ümit ediyoruz.
Muhalefet yaparken biz şurada değiliz. İktidar ne yaparsa yapsın yanlış noktasında değiliz. İktidarın doğru yaptıklarının sonuna kadar arkasındayız. Yanlış yaptıklarından da bir muhalefet, sorumlu muhalefet gereği en güzel muhalefeti yapmakla mükellef olduğumuzu ifade etmiş olayım inşallah. Anayasa hususu belki önümüzdeki, belki demiyorum, önümüzdeki günlerde tartışma olarak açılacak. Bugün Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı bugün için yok. Geniş vadede büyük resimde mutlaka anayasa ihtiyacımız var. Bugün acil olarak çözülmesi gereken gençlerimizin bu karamsar tablodan çıkartılması, ekonomik anlamda ülkenin rahatlatılması, şahsiyetli bir dış politika ile sorulan, danışılan bir ülke noktasına gelmemiz gerekiyor. Çok değil, daha AK Parti döneminden bahsediyorum. on yıl, on beş yıl önce masada Filistin meselesi varsa Türkiye o masanın etrafındaydı. Bugün kimse bizi muhatap almıyor. Ne Arap coğrafyası bizi muhatap alıyor, ne Batı bizi muhatap alıyor, ne Amerika bizi muhatap alıyor. Israrla Blinken'ın buraya getirilmesi için çağrı yapıyoruz. Türkiye Dışişleri kaynaklarından Blinken gelecek, Blinken gelecek deniyor Amerika Dışişleri Bakanı. Ama Amerika'dan şu ana kadar bilmiyorum akşamdan bu tarafa bir ses çıktı mı? Daha çıt yok. Gelip gelmeyeceğiyle alakalı bir ifade yok. Geldiğinde ne söyleyeceğimizle alakalı bizim bir açıklamamız da yok. Diyerek sözlerimi tamamlayayım inşallah. Değerli arkadaşlarımızın soruları varsa onları da cevaplamaya gayret göstereyim ben. Tabii Trabzon'dan bahsetmedik ama başkanım biraz Trabzon'dan belki yerelden de bahsetmemiz gerekir. Haliyle e, misafir olduğumuz e, Trabzon'lara birkaç kelam e, etmemiz gerekiyor. Trabzon'un bizim için bir özelliği var. Erbakan hocamızın çocukluğunun geçtiği bir şehir. Böyle bir e, bizde e, hassasiyeti var. Bir diğer durumda e, Türkiye'nin göz bebeği, cennet coğrafyalarından bir tanesi. Gelirken bir araç çalıştım. Haliyle biraz derste çalışmak gerekiyor. Trabzon'a gelirken neler e, söyleyebiliriz diye baktığımda e, Trabzon e, Marmara'nın dışındaki birçok coğrafyada olduğu gibi çok hızlı göç veriyor. iki bin yılında dokuz yüz yetmiş beş bin olan nüfusumuz bugün sekiz yüz binlere düşmüş. İnsanlar Trabzon'u niye terk ediyor? Bunun da Trabzon kamuoyunda tartışılması gerektiği hususlardan bir tanesi. Yine Trabzon için enteresan bir istatistik. İşsiz, yani genç işsiz nüfusu on sekiz yirmi dört yaş arasındaki genç işsiz nüfusu yüzde otuz ikilere dayanmış. Türkiye ortalamasının üzerinde bir rakamla e, karşı karşıyayız. Emeklilerimize baktığımızda Trabzon'un yüzde yirmi ikisi emekli. Bu emeklilerimizin de yüzde sekseni asgari ücretin altında emekli maaş alıyor. Yani yedi bin beş yüz lira maaş alıyor. Geçtiğimiz hafta e, meclisten geçti beş bin lira. Yani böyle ben bunu sıkılarak söylüyorum. Yani beş bin lira, yani bir iktidar partisinin vekilinin veya normal standartlara yaşayan e, bir insanın iki öğünde yediği yemeği biz emeklilere büyük bir jest gibi verdik. Bu da Türkiye'nin ayıplarından bir tanesi e, olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi, iki bin dört yılında gayri safi milli hasılada Trabzon ilimiz on altıncı sıradaymış. iki bin dört yılında. Aradan geçen bu kadar süreç içerisinde yirmi birinci sıraya düşmüşüz. Trabzon bütün seçimlerde iktidara destek olmuş.
İyi oylar vermiş, ciddi oylar vermiş. Gerek yerel seçimlerde, gerek genel seçimlerde oylar vermiş ama o oyların karşılığını alamadığı e, gerçeklerden bir tanesi. Tabii Trabzon'un gerçekleşmeyen vaatleri de var. Trabzon'un gönlünü almak için her seçimden önce tüm Türkiye'de olduğu gibi bol kepçe vaatlerde bulunuyor. Trabzon yatırım bekliyor, Trabzon istihdam bekliyor ama karşılığını görmedi bir gerçek. Demiryolu iki bin ikiden bu yana her seçim bu vaatte bulunuyor, her seçim hatırlatılıyor. Ama e, Mayıs iki bin yirmi üçte de bu konuşuldu. Şu an ne olduğuyla alakalı net bir bilgiye sahip değiliz. Raylı sistem hakeza konuşulup da netice alınamayan işlerden bir tanesi. Güney çevre yolu, <laughs> birçok ilde görevim gereği birçok şehre gidiyorum. Birçok e, ilde programlar yapmaya gayret gösteriyoruz. Her ilin bir çevre yolu problemi var. Trabzon'un da bu problemi olduğunu e, gördük. Temeller atılıyor ama arkasını getirmediği bir süreç ile karşı karşıyayız. Turizm yine Trabzon için canlandırılması gereken bir husus. iki bin yirmi iki yılında bir milyar yüz milyon dolar civarında bir turizm geliri elde edilmiş. Bu yıl bir milyar üç yüz milyon doları geçmiş. Bu da Trabzon için olumlu icraatlardan bir tanesi olarak ifade edebiliriz. Şeklinde ifade etmiş olayım ben. Dediğim gibi sorular varsa onları cevaplandırmaya gayret göstereyim inşallah. Seçimler Saadet Partisi Milli Görüş Hareketi'nin geçmişten bu tarafa sıçrama yaptığı seçimler olmuştur. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, belediyecilik başarısıyla beraber bin dokuz yüz doksan bir yılında bir sıçrama yaptı. bin dokuz yüz doksan dört e, İstanbul, Ankara başta olmak üzere belediye aldığında doksan beş yılında iktidar olmuştu. iki bin yirmi dörtte e, inşallah Saadet Partimizin Milli Görüş Hareketi'nin yerel seçimlerde sıçrama yaptığı e, seçimlerden biri olacak. Gelecek Partisi ile beraber bir ittifakımız var. E, bunu daha önce ifade etmiştik. Grupta da beraber arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Ee, İnşallah e, yerel seçimlerde de onlarla beraber olacağız. Türkiye'nin her yerinde kendi logomuzla seçimlere gireceğiz. Gelecek Partisi ile mü-, müşterek bir seçim hareketinde bulunacağız. Ama e, diğer partilerle alakalı da lokal anlamda dirsek temaslarımızın olabileceğini ifade edeyim. E, ama bugünkü kararımız bin üç yüz doksan beş seçim bölgesinde Saadet Partisi olarak kendi logomuzla seçimlere e, girecek şekilde çalışmalarımızı yapıyoruz.
Gelecek Saadet'in logosu altında gelecek.
Konuş, görüşmeler devam ediyor. Yani o noktada e, net bir cümle kullanmak istemiyorum. bin üç yüz doksan beş bölgesinde Saadet Gelecek olarak seçimlere gireceğiz. E, Saadet çatısı, Gelecek çatısını bunu zaman içerisinde göreceğiz inşallah. Şu an için dediğim gibi büyükelçimizi derhal çekerdik oradan. Ee, İskenderun limanından, Akdeniz'deki limanlardan İsrail'e olan sevkiyatları derhal durur, durdururduk.
Kürecik radar üstü ki bugün e, Gazze'nin bombalanmasında en önemli işlev yapan yerlerden bir tanesi. Hem Amerikan donan, donanmasına, askerlerine hem de İsrail'e çok ciddi istihbarat sağlanıyor. E, orasını kapatırdık. D sekizi bir an önce bir araya getirirdik. O coğrafyadaki ülkeleri e, hızlı bir şekilde toparlayarak bir birliktelik e, ortaya koyup İsrail'e net bir tavır ortaya koyardık diye düşünüyorum. E, yapacaktık. Tunus bugün kendi adına bir e, icraat kararı aldı. Cezayir e, bir icraat kararı aldı. Yemen'de belli bir grup e, İsrail'e karşı bir icraat kararı aldı. Ama Türkiye ve diğer Arap ülkeleri şu ana kadar net bir tavır belirleyemedi. E, onların tavır belirleyebilmesinin yolu Türkiye'nin lider ülke pozisyona geçmesinden geçiyor. E, bu noktada çalışmalar yapardık e, Saadet Partisi olarak.